Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Island'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eskiden yaptım, daha güzel oldu. Burada harita varmış, ben onun fikrinde değildim. Ok falan yaptım. Bayağı yemeğim var. Şimdi bir elimize bunu alalım. Sonra bir elimize de kılıcımızı alalım. Çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar şimdi bakın, biz şu anda şu noktadayız. Tabii siz göremiyorsunuz şu anda. Şu boşluk var ya ortada. Oranın en alt köşe, alt sağ köşe tarafındayız. O biraz küçük bir yeşillik var, oradayız. Ya oranın yakınlarındayız. Tam orada değiliz de. Sanırsam şuradayız, evet. Sol alt köşedeyiz. Oradayız arkadaşlar. Şu sol alt köşelere gideceğim arkadaşlar gelişince. Evet. Az ben buraya kaç kez... Anam. Bir dakika, oyun geriden başladı. Allah Allah. Ben oradakiyi öldürmüştüm. Bu salağı. Elimize ok alıp öldürelim. Dur. Koş, koş. Belki de etini almak zorundayızdır. Etini alayım o zaman. Üç et var. Anam o kurtu da... Allah Allah. Yeniden doğdular herhalde. Geliyor vallahi. Kış. Kış. Gelme. Açalım arkadaşlar bir. Ok attığımızı gördü pislik. Hayvanat. Hayvanat. Ölecek. İşte budur. Şu kuzuya da bir tek atalım.
33. Tam sabah olmuş bu arada. Bizim hiç yapmadığımız şey kalmadı zaten. Buradaki hepsini yaptık biz. O zaman galiba yolculuğa çıkma vakti geldi arkadaşlar. Nereydi haritaya bakıyoruz. Biz buradayız. Geri gideceğiz. Tam evin gerisi. Yani şura. Buradan gideceğiz. Haydi bismillah diyoruz. Tam gerimize gideceğiz bu arada eve dönmek istiyorsak. Evet bura. Ha, bakın yaban domuz mesela. Bunu şimdi bir şuradan oklayalım da. Bitsin şeref. Şimdi onun etini alalım şöyle. Biraz macera gibi. Oha ağza bak nasıl açmış. 36 etimiz oldu bayağı. Orman. Dur lan. Yukarı gidiyorum da. Okla ağaç mı keseceğiz? Gelecek. <laughs> Nereden gidiyorduk buradan? Mete'ye burada ayı çıkmadı mı? Ayıyı öldürmemiz lazım ya. O ayıdan ben sinirlendim ayıya. Ayı yok. Burada değil. Biraz şöyle ilerleyelim. Dur ya. Yok kesin. Acıktık. Ben evin yolunu biliyorum. Komşudayım. Ama gelir ya o kadar. Yengem. Ha, o duydum şimdi. Bu ne? Abi ayıyı buldum. Gelme. Kış. Kış. Ne? Yala. Öyle bir şey değil mi?
Yok.
Ben öyle duydum. Abi ayıyı buldum. Herhalde oyunun düşmanı. Ayı nerede o? Burada şerefsiz. Ya oğlum bu yaban domuzuymuş. Ayı geri gitti herhalde.
Abi götün. Bir ayı. Nerede? Tamam, o da orada gelmez. Hayır hayır hayır. Daha fazla gitme. Abi bulduk ayıyı. Kıçından öldürüyoruz. Bir. Birden herhalde kaç et çıkacak. Çok şanslıyız arkadaşlar. Ayıyı bulduk. Mete ayıdan kaçmıştı ama ben kaçmadım. Böyle yapacaktım. Mete'nin işi buydu. Hadi. Haydi ve yıktık. Ölmedi mi? Ha, öldü. Öldürdü. Abi bizim öldürdüğümüz ayı babasıymış. Hani vardı ya. Şundan götüne bırak biz de. Dur lan, arkamızda bir şey var. Çok şanslıyız da iki ayı öldüreceğiz. Anasının nikahının ben bir şey yapmadım ayı. Hiç özür dileyim. Ben bir şey yapmadım ayı. Sen kime artistleniyorsun? Arkadaşlar ayıyı öldürdük. Neyse ki bir tanesini, 44 tane yiyeceğimiz oldu. Güzel bir bölüm geçti. Ayıyı öldürdüm, ödüm patladı ama arkadaşlar. Ya niye bilmiyorum ama ayı gelince insanın ödü patlıyor. Siz de görürsünüz yüklerseniz. Ayı bir anda benim üstüme gelince ödüm patladı. Şimdi şuraya yiyecek yiyelim. Zaten bizdeki yiyecek bok. Ve bayağı var anlamda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar. Bay bay. Yalnız çok sevindim ha, ayı öldü. Pis ayı. Bay bay.